Kişisel verilerin işlenmesiyle ilgili kanunda genel ilkeler belirlenmiştir ve kişisel veri işleme faaliyetlerine başlanmadan önce bu genel ilkelere uyum sağlanması önem arz etmektedir. Kişisel veri işlemeye başladığımız anda bu genel ilkelerimiz varsa ancak sonradan işlemenin diğer aşamalarında ortadan kalktıysa bizim aslında kişisel veri işleme faaliyetimiz hukuka aykırı hale gelmiş olacaktır. Dolayısıyla kişisel veri işlemenin her aşamasında bu genel ilkelerin ilgili faaliyete uygun olup olmadığını, yani ilgili faaliyette bulunup bulunmadığını tespit etmek gerekiyor. Aksi takdirde bu ilkelere eğer uyum sağlayacak bir faaliyet göstermiyorsa şirket veya şirketin herhangi bir personeli, bu işleme süreci artık hukuka aykırı hale geleceğinden ilgili kişisel verilerin imha edilmesi gerekecektir. Bu ilkeler hukuka ve dürüstlük kuralına uygun olma, belirli açık ve meşru bir amaç ile kullanma, işlenme amacıyla sınırlı ve ölçülü olma, mevzuatta belirtilen veya işlenme amacına uygun süre kadar muhafaza etme ve güncel ve doğru olma olarak sayılmaktadır. Hukuka ve dürüstlük kuralına uygun olma ilkesi gereğince kişisel veri işleme faaliyetlerinin her aşamasında veri işleme faaliyetlerimizin yürürlükteki mevzuata uygun olup olmadığını denetlemeli ve aynı zamanda dürüstlük kuralına da uygun olup olmadığını denetlemeliyiz. Eğer bu ilkeye herhangi bir şekilde bir aykırılık varsa zaten kişisel veri işleme faaliyeti otomatikman hukuka aykırı hale gelecektir. Yine diğer bir ilkemiz belirli açık ve meşru bir amaç ile kullanma ilkesiydi. Yine kişisel veri işleme faaliyeti gerçekleştirirken elde ettiğimiz kişisel verileri belirli açık ve meşru bir amaç için kullanmalıyız. Herhangi bir şekilde potansiyel bir amaca yönelik kişisel veri işleme faaliyeti gerçekleştirmemeliyiz. Elde ettiğimiz tüm veriler hali hazırda mevcut faaliyetlerimize yönelik olmalı. İleride yapmayı planladığımız faaliyetler bakımından ben şimdiden bu kişisel verileri alayım, İleride zaten şöyle bir şey yapmayı planlıyorum şeklinde bir düşünce tarzı yanlış olacaktır. Dediğim gibi amaçlarımız belirli, açık ve meşru olmalıdır. Aynı şekilde işlenme amacıyla sınırlı ve ölçülü olma ilkesi gereğince de o amaç için gerekenden fazla kişisel veri elde edilmemelidir işleme faaliyetleri kapsamında. Veya elde edilen kişisel veriler başka amaçlarla kullanılmamalıdır. Yani ilk aşamada eğer veri sahiplerini aydınlatırken belirli bir amaç zaten belirtmemiz gerektiğini söylemiştik belirli açık ve meşru olma ilkesi gereğince. Dolayısıyla belirttiğim amacın dışına çıkmayacak şekilde kişisel veri işleme faaliyetlerini gerçekleştirmem gerekiyor. İşlenme amacıyla sınırlı ve ölçülü olma ilkesi bu kapsamda değerlendirilmelidir. Yine mevzuatta belirtilen veya işlenme amacına uygun süre kadar muhafaza etme ilkesi gereğince bildiğiniz gibi şirket içerisinde çıkarılan envanterlerde her bir kişisel veri bakımından ve her süreç faaliyet bakımından saklama süreleri belirlenmektedir.
Yine mevzuatta saklama sürelerinin nasıl belirleneceğine ilişkin bir takım düzenlemeler bulunmaktadır. Dolayısıyla saklama süresini nasıl belirlemiş olursak olalım, örneğin işleme amacına göre belirlemiş olabiliriz. Kanunda yazan bir süre vardır, ona göre belirlemiş olabiliriz. Veya zaman aşımı sürelerini dikkate almışızdır. Veyahut o işleme faaliyeti gereğince, ticari örf ve tahammüller gereğince belirlenebilecek bir süre vardır. Bu süreyi dikkate almışızdır. Bu sürelerin herhangi biri dolduktan sonra esasında bizim o kişiselveri işlemeye devam etmememiz gerekmektedir. Çünkü verinin ömrü sınırlıdır. Veriyi bir kere aldık, sonsuza kadar bünyemizde tutabiliriz. Bundan sonra istediğimiz her türlü faaliyette kullanabiliriz gibi bir düşünce aslında KVKK'ya direkt aykırılık teşkil edecektir. Güncel ve doğru olma ilkesi gereğince kişisel veri işleme faaliyetlerinin her aşamasında işlediğimiz kişisel verilerin güncelliğini sağladığını, koruduğunu ve doğru olduğunu da teyit ediyor olmamız gerekmektedir. Dolayısıyla güncelliğini yitirmiş herhangi bir veri işlemeye devam ettiğimiz takdirde bu işleme faaliyeti bakımından hukuka aykırılık teşkil edeceğini söyleyebiliriz ve dediğim gibi diğer ilkelerde de belirttiğim gibi bu kişisel verileri işleme faaliyetlerini durdurmamız bu durumda hukuka aykırılık teşkil ediyorsa ve o ilgili verileri imha etmemiz gerekecektir.